Merhaba, ben Şahin Aksankur. Türev konusu calculus için çok önemli bir konu malum. Ayrıca liseler için de çok önemli, üniversite sınavları için de çok önemli. Ancak bu konuda zorlandığınızı biliyorum. Bu yüzden türevi en basit temellerine inerek anlatmaya çalışacağım sizlere. Türev sözlüğü diye bir oynatma listesi hazırladım. Burada sabit fonksiyonların türevinin nasıl alındığını ve neden sabit fonksiyonların türevinin sıfıra eşit olduğunu anlattım ilk videoda. Bu ikinci videoda da x'in türevinin ne olduğunu göreceğiz. Ve bunu tamamen mantığıyla yapacağız arkadaşlar. Bakın, matematiğin hiçbir konusunda hiçbir şeyi ezberlemiyor olmanız lazım. Ezberlediğiniz takdirde matematikte ilerleme şansınız yok. X'in türevinin dahi ne olduğunu ezberlemeniz doğru olmaz. Bunun bir mantığı var. Çünkü matematikte her husus bir mantık temeline dayalıdır. Eğer ki o mantık temelini oturtamazsanız bu sefer matematiği öğrenemezsiniz ve öğrendiğinizi zannedersiniz ve bunları unutursunuz. Şimdi x'in türevi nasıl alınır? Şimdi şöyle bir şey var. X üzeri n tipi fonksiyonların, yani üstel fonksiyonların türevlerinin bir mantığı var. Onu daha önce başka bir videoda anlatmıştım. Olay şu: x üzeri n gibi bir fonksiyonun siz türevini aldığınızda buradaki n katsayısını başa getirirsiniz. Sonra x'in üssü n'den 1 çıkartırsınız. Mantık budur. Şimdi x fonksiyonu da bir üstel fonksiyondur. X nasıl bir üstel fonksiyondur? Üssü 1 olan bir üstel fonksiyondur. Türevini aldığınızda normal x üzeri n tipi sayı ifadelere türevini nasıl alıyorsanız burada da aynı mantığı uygulamanız gerekir. Yani şuradaki 1'i başa atacaksınız. 1'i başa attık. Çarpı x üzeri diyorum. X'in üssünden 1 çıkartacağım. 1 çıkarttığım takdirde 1 çarpı x üzeri 0 gelir değil mi? X üzeri 0 zaten bir sayının üssü, üslü sayılardan biliyorsunuz. Bir sayının üssü 0 ise o 1'e eşittir. X üzeri 0 1 olur. Dolayısıyla 1 çarpı 1'den türevimizin sonucu 1 olacaktır.
Türevin geniş geometrik yorumundan da düşünecek olursanız ikinci bir yola daha bunu söyleyeceğim. Aslında sadece x için bunu yapacağım. Mesela x kare tipi fonksiyonlar için yapmayacağım. Bakın x dediğimiz fonksiyon fx eşittir x fonksiyonudur değil mi? Yani bu y eşittir x fonksiyonu. Bu fonksiyon bildiğiniz analitik düzlemde gördüğünüz y eşittir x doğrusu. Bana türev neyi verir? Fonksiyonun grafiğinin eğimi. Y eşittir x doğrusunun tek eğimi vardır. Çünkü bu doğrusal bir fonksiyon. Tek eğimi vardır. Ve bu fonksiyon x ekseniyle malum 45 derecelik açı yapar. 45 derecelik açı yapar. Şimdi 45 derecelik açı olduğuna göre eğim nedir? Bunu analitik düzlemden biliyorsunuz. Eğim bir doğrunun x ekseniyle yaptığı açının tanjantıdır. Dolayısıyla bu doğrunun eğimi tanjant 45 olacaktır. Tanjant 45'te kaçtır? 1'dir. Yani fx eşittir x fonksiyonunun eğimi 1'dir. Dolayısıyla siz türevi aldığınızda zaten 1 bulma zorunluluğunuz var. Ve temelde türevi alırken bakın bu geometrik yorumuydu. Ama siz daima şuradaki mantığı, ilk anlattığım mantığı uygulayacaksınız. Bu mantığı sadece x için değil, x kare, x küp, 1 bölü x, bütün x üzeri n tipi fonksiyonlar için aynı şekilde uygularız.